Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere büyü bozma işlemini anlatıyorum. Büyü bozma işlemi üzerinize yapılmış bütün büyü muskaya da olumsuzlukları kaldırmaya yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak isterseniz ne yapmanız gerekiyor? Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde üzerinizdeki büyü ve muskaların bozulduğunu göreceksinizdir. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlarını bakımını yapıyoruz. Sizler de yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere büyü bozma işlemini anlatıyorum. Büyü bozma işlemi, üzerinize yapılmış bütün büyü muskaya da olumsuzlukları kaldırmaya yarayan bir işlemdir bu işlemi yaptırmak isterseniz ne yapmanız gerekiyor? Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde üzerinizdeki büyü ve muskaların bozulduğunu göreceksinizdir. Arkadaşlar Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlarını bakımını yapıyoruz. Sizler de yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüğü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Akbüyü bozumu, bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefonundan ekran görüntüsünü alıp, bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızlar bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun.